Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bölme işlemini işleyeceğiz. Bölme ile ilgili hiçbir sıkıntımız kalmaması için konuyu en güzel, en mükemmel, en harika şekilde işleyeceğiz. O zaman bakalım biz bölme işleminde neler yapacağız. Bakalım maymunumuz gözlerini bir açsın. Maymun gözünü açtı ve diyor ki bize bölme işlemi yapmayı öğreneceğiz ve bölme işleminin elemanlarını öğreneceğiz. Bir takım elemanları var bölme işlemiyle ilgili. O elemanlar neler olduğunu öğreneceğiz. Bölme işlemiyle ilgili bir de hiçbir sıkıntımız kalmaması için bir sürü böyle örneklerimiz var. Bunları çözeceğiz. Hiçbir sıkıntımız kalmayacak diyoruz ve o zaman başlıyoruz. Şimdi bölme işlemiyle alakalı baktığımızda bir karpuzumuz var değil mi burada? Karpuzumuz e, ne yapıyoruz? Bölen bir şeyimiz var. Bıçağımız var. Buna böldükten sonra sonra arkasından ne oluyor? Bir dilim karpuzumuz oluşuyor. Oluşan karpuzumuz aslında biz ne diyoruz bunlara? Elemanlardan böyle ufak bahsetmek istersek karpuzumuz böyle bölünen bir şey. Bölüyoruz biz onu. Bölen de bir bıçağımız var. Sonra bölündükten sonra da bir bölümümüz var böyle elimizde kalan. O da bir karpuz parçası. Sonra biz bunu yiyeceğiz tabii ki. Karpuzu boşuna bölmedik. Böldükten sonra yiyeceğiz o dilimi. Sonra ne olacak? Kalan bir kısım olacak karpuzumuzun. O da kalan kısmımız olmuş olacak. Şimdi bakalım neler var bunlarla ilgili, bölme nereden geliyor aslında? Şimdi bir maymunumuz burada çok eğleniyor. Ne yapmış? Büyük ihtimalle bir karnını doyurmuş bu burada. Bakıyoruz maymunumuz önce burada on iki tane muzu var. Bu muz önce üç eksiliyor. Ne yapıyor? üç tanesini yiyor burada. Bak mutlu. Yemiş çünkü. Karnı doymuş, oynuyor. Sonra dokuz tane muzdan da üçünü daha yemiş. Sonra altı taneye düşürmüş. Zıplıyor. Sonra üçe geçmiş. üç tane kalmış. Sonra üçünü daha yemiş. sıfır tane muz kalmış. Şimdi biz burada diyoruz ki bunları tek tek üç, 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 üç eksilteceğimize on iki tane sayımızı ne yapacağız? Kaç kaç eksiltmişiz? üç eksiltmişiz. on ikiyi üçe böleriz diyoruz. on ikiyi üçe böldüğümüzde dört kez var on ikinin içerisinde üç. dört kere üç on iki ve çıkardık sıfır, sıfır olmuş oldu. Şimdi bakıyoruz. Bu dört ne? Bize ne ifade ediyor? Aslında bu dört, bu üçü kaç kere çıkardığımız işlem sayısı. Ben bakıyorum bir, iki, üç, dört. dört kez üçü çıkarmışım. Yani dört kere çıkarma işlemi yapmışım. Aslında bu bulduğumuz bölüm bize bunu veriyor. Kaç kere çıkardığımız işlem sayısını veriyor. üç de her seferinde kaç eksildiğini, on iki bölünenimize başlangıçta elimize kaç tane yemeden önce maymun muzu, kaç muzumuz olduğunu göstermiş oluyor. O zaman bakalım hadi elemanlarımızı birazcık ufaktan öğrenmeye başlayalım. Bölme işlemi. Bölme işlemimizde ne demiştik elemanlarımız? Bölünenimiz vardı bir tane. Sonra bunu bölen bir sayımız vardı. Ardından böldükten sonra kaç ayırdıysak artık bu bölümümüz var.
En son arta kalan bizim bir kalanımız vardı değil mi? Bunlardan artık bölme işlemimizin elemanları diye söz edebiliriz. Şimdi açalım bakalım bulutlarımızda neler var? Ne diyor bize? Bölme işlemi yaparken en büyük basamaktan başla. Şimdi kırk üçü altıya bölüyorum. kırk üç altıya bölerken en büyük basamaktan başlayacağız. Şimdi kırk üç baktığında bu birler basamağı, bu onlar basamağı. O zaman ben ne yaparım? Onlar basamağı daha büyük olduğu için onlar basamağından başlarım. Ve önce dördün içerisinde altı ararım. E yoksa o zaman ne yapacağım? kırk üçün içerisinde altı arayacağım. Ne diyeceğim? yedi kere var. yedi kere altı. kırk iki. Sonra kırk üçten kırk ikiyi çıkaracağım. bir kalacak kalanım. Bakıyorum diğer bulutum ne diyor? Kalan bölenden küçük olmalı. Bak bu kalan, bu da bölen. Kalanım her zamandan böl-, her zaman bölenden küçük olmak durumunda diyeceğim ve artık sorularıma geçebilirim. Isınma sorusu. Yanda verilen bölme işlemini yapalım demiş bize. Hadi bölme işlemimizi yapalım. Neler var bölme işlemimizde? Yanda verilen bölme işlemi. Diyor ki yirmi altının içerisinde üç kaç defa var aslında bunu diyor. Hadi bakalım siz de bir taraftan çözün. Yorumlara yazın. Doğru yapanların yorumlarını okuyalım biz burada. yirmi altıyı üçe böleceğim. ikinin içerisinde üç yok. Kaçın içerisinde? yirmi altının içerisinde üç arayacağım. Hemen bakıyorum kaç kere var düşünüyorum. üç üç saydığımda sekiz kere var diyebilirim. sekiz kere üç ama yirmi dört yapıyor. Hemen çıkarıyorum. altıdan dört çıktı. iki. ikiden iki çıktı. sıfır. Kalanım iki olmuş oldu. Bölen zaten üçtü. Bölümüm de sekiz olmuş oldu. Bakalım kimler doğru cevap vermiş? Tülay Gündeşli cevap vermiş doğru. Emir Samet Sarı, Nurcan Demir. Baktığımızda bir sürü arkadaşımız sekizi bulmuş. Aferin diyoruz çocuklar. Isınma sorumuzu çözdüysek bir sonraki sorumuza artık geçebiliriz. Dinamo soru. Yanda verilen bölme işleminde bölüm ve kalanın toplamı kaçtır? Hadi herkes buna da baksın, cevapları yazalım yorumlara. doksan üçü altıya böleceğiz. Bölüm ve kalanın toplamını soruyor bize. Hadi başlayalım. En büyük basamaktan başlıyorum. dokuzu altıya böleceğim önce. dokuzun içerisinde altı bir kere var. bir kere altı altı yazdım. dokuzdan altı çıktı üç. üçün içerisinde altı olmadığı için hemen bu üçü aşağıya indim. otuz üçün içerisinde altı kaç defa var? Bunu düşünüyorum. altı altı saydığımda beş defa var diyebilirim. beş kere altı da otuz yapar. Çıkardığım zaman üçten sıfır çıktı üç, üçten üç çıktı sıfır. Şimdi bölümüm on beş, kalanım üç olmuş oldu. Toplarsam on beş artı üçten cevabım on sekiz olmuş oldu bölüm ve kalan. Bakalım kimler doğru cevap vermiş? Tuğçe doğru cevap vermiş. Selma doğru cevap vermiş. Yeliz doğru cevap vermiş. O zaman artık bir sonraki soruya geçebiliriz.
Kazanım sorusu. Yukarıda verilen bölme işlemlerine göre üçgen, kare ve daire kaçtır? Bunların toplamını soruyor. Toplamı kaçtır? Şimdi bakıyorum. Üçgen, kare ve daire aslında burada bize kalanı ifade ediyor, değil mi? Kalanları aslında bulun ve kalanları toplayın diyor bize. Hadi bulalım ve toplayalım biz bu kalanları. altmış yedinin içerisinde sekiz arayacağız. Şimdi altmış yedinin içerisinde sekiz bakıyorum. Şimdi altının içerisinde baktığımda altı daha küçük yok. O zaman direkt altmış yedinin içerisinde bakacağım. Kaç kere sekiz altmış yedide yakın bir şey verir bana? Ben düşünüyorum sekiz kere sekiz sanki altmış dört yaptığı için hemen şu altta yapalım. altmış yedinin içerisinde sekizi bulacağız. sekiz kere sekiz altmış dört dersem ben burada en yakını bulmuş olurum. Şimdi de kalanım olacak. yediden dört çıktı üç, altıdan altı çıktı sıfır. Burada ne soruyordu bize? Kalanı soruyordu. O zaman üçgen yerine üç yazmalıyız diyebiliriz. yetmiş üçün içerisinde dört arayacağım. Hadi yetmiş üçü dörde birlikte bölelim. Siz de yorumlara yazın cevapları. yetmiş üçün içerisinde yedinin içerisinde arayacağız değil mi? Onlar basamağı. En büyük basamağa bakıyoruz. yedinin içerisinde dört bir kere var. bir kere dört dört. Çıkardığımızda yediden dört çıktı üç. üçün içerisinde dört yoksa ben bu üçü hemen aşağıya inerim. Ve otuz üçün içerisinde dört ararım. otuz üçün içerisinde dört sekiz kere var derim. Çünkü sekiz kere dört otuz ikidir. Hemen çıkarırım ve kalanım da bir olmuş olur. O zaman kare yerine de bir yazmam gerektiğini söyleyebilirim. kırk beşin içerisinde altı arayacağım şimdi. kırk beşi altıya böldüm. Şimdi en büyük basamak olan dört altıdan küçük. Bunun için arayamam. O zaman tamamının için aramam lazım. kırk beşin içerisinde altı kaç defa? yedi defa dersem yedi kere altı kırk iki yapar. Çıkardığımda beşten iki çıktı üç, dörtten dört çıktı sıfır. O zaman burada da dairem üç olmuş oldu. Bana e, ne soruyor? Üçgen, kare artı daire toplamını soruyor. Hadi onu da daha farklı bir renkle yazalım. Bakalım neydi? üçtü üçgenim. Sonra kare kaçtı? bir ve daire de üçtü. Bunları toplarsam üç, bir daha dört, üç daha yedi ve doğru cevabı bulmuş olurum. O zaman bir sonraki soruya artık geçebilirim. Şifreli soru. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım ve bölüm ile eşleşen harfi aşağıdaki boş kutulara yazıp şifreyi bulalım. Şimdi bakıyoruz, tek tek bu bölme işlemlerini yazacağız ve bölüm kaçsa onun yanındaki harfi o bölümün altına koyduğumuzda artık şifreyi bulmuş olacağız ve artık buradaki çocuğumuz sevinmiş olacak şifreyi bulduğu için. Hadi bakalım seksen beşi dörde böleceğiz. Bölelim seksen beşi dörde. Ne yapacağız? Önce sekizin içerisinde dört arayacağız. iki kere var. iki kere dört sekiz. sıfır. beşi indik aşağıya. beşin içerisinde dört bir kere var. bir kere dört. dört çıkardığımız zaman beşten dört çıktı. bir. yirmi bir. yirmi birin olduğu yere hemen E'yi yazıyorum. E harfini yazdım. Şimdi ikinci işlemime geçiyorum. altmış yedinin içerisinde yedi arayacağız. En büyük basamak bölenden küçük. O yüzden ne yapacağım? Tamamının içerisinde arayacağım. altmış yedinin içerisinde yedi kaç defa var dediğinde hemen aklıma dokuz geliyor değil mi? dokuz kere yedi çünkü altmış üç.
Çıkardığım zaman altmış yediden yediden üçü çıkardım dört, altıdan altı çıktı sıfır. E burada da o zaman bölüm kaç oldu? dokuz. Hemen Z'yi geldim buraya yazdım. yetmiş ikinin içerisinde altı arayacağız. Şimdi bakıyorum, yedinin içerisinde altıya bakarım önce. bir kere var. bir kere altı, altı. yediden altı çıktı bir. birin içerisinde altı olmadığı için hemen bu ikiyi aşağı indim. on ikinin içerisinde altıya bakıyorum. iki defa var. iki kere altı, on iki. Çıkardığımda sıfır. sıfır olmuş oldu. Kalanım da bize ne lazımdı? Bölüm lazımdı. O da on iki. on iki gördüğüm yere hemen A yazıyorum. Şimdi son işlemime geçiyorum. Acaba ne? Aslında bir şeyler geliyor aklımıza değil mi? Yorumlarda da görüyorum. Hemen bakalım. elli dördün içerisinde beş arayacağım. Önce en büyük basamağa bakarım. elli dört, beşin içerisinde beş bir defa var. Bir defa beş. beş çıkardım sıfır. Şimdi bu dördü direkt aşağıya indiğim için bunun içerisinde beşi arıyorum. sıfır defa var. Ne oldu o zaman? Bölenim benim bölümüm on oldu, kalanım dört oldu. onun olduğu yere hemen K'yi yazdığım zaman cevap zeka olmuş oldu. Bakalım kimler doğru bilmiş? Selvinaz doğru bilmiş, Amine doğru bilmiş, Gamze doğru bilmiş. Aferin çocuklar size, bir sürü doğru cevap da geliyor. O zaman ne yapabiliriz? Artık bir sonraki soruya geçebiliriz. Öncüllü soru. Yanda verilen işleme göre aşağıdaki öncüllerden hangileri doğrudur? Şimdi doğru olanı bulacağız. Bir doğruysa yalnız bileceğiz. Hepsi de doğru olabilir. Bakalım kaç tanesi doğru? kırk altının içerisinde beş arayacağız. Kaç defa var? Hemen bakıyorum. Ben aslında aklıma geliyor direkt. Ee, dokuz kere beş kırk beşti. Hemen bunu buraya yazabilirim. dokuz kere beş kırk beş. Ne yapacağım şimdi? altıdan beş çıkaracağım. bir kalacak. dörtten dört çıkaracağım. sıfır kalacak. Ne oldu? Bölümüm dokuz, kalanım bir oldu. Bana ne diyor? Bölüm dokuzdur. Doğru. Kalan birdir. Doğru. Bölen kalana eşittir diyor. Bölen kalana eşit mi? Değil. Zaten kalan da, daima bölenden küçük olmak zorundaydı. Bunu biliyorum. Bu yanlış. O zaman ne diyebilirim? bir ve iki doğrudur diyebilirim cevap olarak. Ve bir sonraki soruma hemen geçerim ve zoru diyoruz. Zorumuzda ne diyor? Yukarıda verilen işlemlerden hangisinde kalan diğerlerinden farklıdır? Hemen bakalım, işlemlerimizi yapalım. Kalan hangisine daha farklı bulmuş olalım. otuz dokuzu dörde böleceğim. otuz dokuzun içerisinde dört, dokuz defa var diyebilirim. dokuz kere dört çünkü otuz altı yapacak. Hemen çıkarıyorum. dokuzdan üç çıktı, üç kaldı. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. Kalan üç birincisinde. Hatta şöyle yazalım. bir de kalan üç oldu. yirmi sekizde bakalım. yirmi sekizin içerisinde beş kaç defa var? Hemen aklıma beş kere beş yirmi beş. Bunu hatırlıyorum. beş kere beş yirmi beş. Çıkardığım zaman sekizden beş çıktı üç. ikiden iki çıktı sıfır. E burada da kalan üç. İkincide de üç oldu. Hemen yetmiş birin içine bakalım. Muhtemelen o zaman cevap üç olacak. Ama biz bakalım doğru mu? yetmiş birin içerisinde altı. Önce yedinin içerisinde altı bakalım. bir kere altı altı. yediden altı çıktı bir. birin içerisinde altı yok ama buradaki biri aşağıya indim.
on birin içerisinde altı yine bir kere var. bir kere altı altı çıkardığım zaman ne olacak? on birden altı çıktı. beş olacak. Kalanım e, ne olacak? Kalan beş olduğu için üçüncüde de e, kalan beş olduğu için hangisi farklı diyor. Üçüncü farklıdır derim ve cevabı bulmuş olurum. Yorumlarda da çok güzel geliyor. Herkes neredeyse bulmuş. O zaman bir sonraki soruya geçebiliriz. Anıl öğretmen tahtaya şekildeki işlemi yazıp öğrencilerinden kalanı bulmalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrenci doğru cevabı vermiştir? Şimdi bakıyoruz hangi öğrenci doğru cevabı vermiş diyor. Hemen bakıyorum. Tonguç iki demiş, Tankut beş demiş, Tongül üç demiş, e, Tarık dört demiş. Hemen bakıyorum. seksen biri altıya böleceğim. Bana neyi soruyordu? E, kalanı bulmalarını istiyordu. Hemen kalanı bulalım. seksen birin içerisinde altı arayacağım ama önce sekizin içerisinde altı arayacağım. E, sekizin içerisinde altı bir defa var. bir kere altı, altı çıkaracağım. sekizden altı çıktı. Ne oldu? iki kaldı. ikinin içerisinde altı yok. Hemen biri aşağı indim. yirmi birin içerisinde altı arayacağım. yirmi birin içerisinde altı üç defa var desem üç kere altı on sekiz yapar. Çıkarıyorum hemen. Burada ne oluyor? Kalanım üç olmuş oluyor. yirmi birden altı çıkınca kalan üç oldu. Hemen bakıyorum hangisi doğru cevap vermiş? Tongül tabii ki doğru cevabı vermiş ve final soruyu da en güzel şekilde çözüp cevaplamış olduk. Yorumlarda da bakalım kimler bulmuş. Hemen Kenan bulmuş, Emir bulmuş, aferin. Sonra bakıyoruz kimler bulmuş. Ney diye bir e, kullanıcı e, yorum yazmış. Ney üç demiş. Meta Nakoç üç demiş ve artık final sorumuza da artık doğru cevabı verdiysek konunun özü diyebiliriz. Konunun özüne geçmeden önce hemen şunu söyleyelim size. Sırada Tonguç Plus canlı testimiz var arkadaşlar. Canlı testin linkini chat'e sabitledik. Linke tıklayıp canlı testi çözmeyi sakın unutmayın. Bu arada tonguç akademi nokta com web sitesini ziyaret ederek doğal sayılar ünitesindeki diğer canlı testleri de çözebilirsiniz. Bakalım Tonguç kankaları canlı test sıralamasında sen kaçıncı olacaksın? Hepinizden bekliyoruz bunu. O zaman e, konunun özüne bakalım. Bölme işleminde en büyük basamaktan başlanır. Bunu öğrenmiş olduk biz. Ardından da kalan bölenden küçük olduğunda işleme devam edilmez dedik. Kalan artık e, bölenden küçük olduğunda ne yapıyorduk? Bu kalandır deyip bırakıyorduk. Bunu görmüş olduk. Hadi elemanlarımızdan da birazcık söz edelim. Bölünen diyorduk. Bölünene e, bölen şeye bölen diyorduk. Sonra e, kaç parça ayırdıysak artık bu bölüm oluyordu. Ardından da kalanımız elimdeki adı üstünde kalan demiş oluyorduk. O zaman ne vakti? Ödev vakti. Artık ödevleri vermenin zamanı geldi. Hemen açtık programımızı. yirmi sekiz Aralık bugün ne yapıyoruz? Bölme işlemi.
Alıyoruz önümüze sıfırdan üçe kitabımızı. Çünkü en güzel şekilde artık öğrendik biz konumuzu. Sıfırdan üçe kitabımızı alıyoruz ve hemen ne yapıyoruz? Sayfa yüz yüz biri açıyoruz. yüz yüz biri açıp oradan konumuzu buluyoruz ve orada açtık böyle bölme işlemi, onu da kısa yoldan bölme işlemi. Hemen bölme işlemi ile ilgili kısımları çözüyoruz ve çok güzel bir şekilde konumuzu anlamış oluyoruz. Sıfırdan üçeyi hallettik mi? Ama artık yetmiyor daha, değil mi? Daha arkasından ne var? Daha zorlanmamız lazım. Zoru Bankası var. Zoru Bankası'nı açıyoruz ve Zoru Bankası'nda hemen bakıyoruz ödevimize M on dört testi. M on dört testini açtığımız zaman hemen bak burada açıyoruz ve en güzel şekilde artık hiçbir sıkıntımız kalmıyor. Bunu çözdükten sonra bütün sorunlarımızı halletmiş oluyoruz. Bölme işlemini en güzel şekilde öğrenmiş oluyoruz. O zaman artık konunun özü de hallettiysek ne var sırada? Ödüllü soru. Ödüllü sorumuzu da hepinizden e, görüp e, çözüp yorumlara yazmanızı bekliyorum. E, ne yapıyoruz? E, hepiniz de yorumlara yazdıktan sonra çözmenizi bekliyorum. Çiğdem Polat ne demiş? Hocam sizin bu iki videonuzu izliyorum. Gerçekten çok memnun kaldım demiş. Çok teşekkür ediyoruz Çiğdem. Umarım hepinize çok yararlı olmuştur. Ödüllü sorunun cevabını da yazarsanız hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.